Efendim bugün Miraç Kandili, bir an gündem yoğunluğuna daldık. Bültenimizin başında kandilinizi kutlamayı ihmal ettim ama unuttum sanmayın sakın. Öncelikle siz değerli izleyenlerimizin Miraç Kandilini kutluyoruz efendim. Dualarınızın kabul olması dilekleriyle diyelim. Dualarınızdan bizleri de eksik etmeyin. Dualarımız ülkemizin birliği ve beraberliği, bütünlüğü için olsun. Odunpazarı Belediyesi tarafından Miraç Kandili dolayısıyla 5 farklı noktada açılan standlarda helva ikramında bulunuldu vatandaşlar. Odunpazarı Belediyesi biliyorsunuz artık bir gelenek haline getirdi bu tür dini özel günlerde vatandaşlara helva ikramını. İkramdan dolayı duydukları memnuniyeti dile getiren vatandaşlar Belediye Başkanı Kazım Kurt'a teşekkür ederken belediye yetkilileri de Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'un selamlarını ve iyi dileklerini iletti.
Afiyet olsun.
Odunpazarı Belediyesi Miraç Kandili dolayısıyla 5 farklı noktada vatandaşlara helva ikramında bulundu. Odunpazarı Atatürk Lisesi yanı, Erenköy Mahallesi, Emek Mahallesi Ertaş Caddesi, Esnaf Sarayı önü, Çarşı Camii önü, Yediler Parkı ve Tarihi Odunpazarı bölgesinde kurulan standlarda vatandaşlara helva dağıtıldı. Odunpazarı Belediyesi Aşevi tarafından hazırlanan ve paketlenen helvalar özenle ikram edilirken helva dağıtımına vatandaşlar da yoğun ilgi gösterdi. Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'un selamını ve iyi dileklerini ileten belediye çalışanları, Başkan Kurt adına vatandaşların Miraç Kandilini kutlayarak dualarının kabul olmasını diledi. Odunpazarı Belediyesi'nin bu tür etkinlikleri bir gelenek haline getirdiğini belirten vatandaşlar uygulamadan memnun olduklarını belirterek Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'a teşekkürlerini iletti.